Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hep istiyordum böyle saksılarda küçük marullar yetiştirmeyi. Kıvırcık marul özellikle çok seviyorum. Onları acaba dedim ki saksılarımızda yetiştirebilir miyiz diye. Bu uzun saksıdaki toprağımızı da bahçemizden getirmiştim. Bahçe toprağı. Viyollerin içinde gördüğünüz gibi böyle küçük küçük marul fidanları var. Bunları şimdi saksılarımıza dikeceğiz arkadaşlar. Belli aralıklarla. 10 tane almıştım ben. Daha doğrusu eşim almıştı. Ben söylemiştim. Çok seviyorum işte küçük küçük böyle küplerin içinde diye. O da sağ olsun bana böyle 10 tane kıvırcık marullardan getirmiş. Bir gün önce. Ben de bugün dedim ki hava güzelken değerlendirelim, saksılarımızı dikelim diye. Böyle bahçeden alıştık ya artık arkadaşlar her şeyi dikmeye. Evde de böyle dikmek istiyorsun ama zaman geçmiyor. Biz de böyle küçük saksılarda minik minik üretimler yapmak istiyorum bazen. Saksımızın biri köyden getirdim normal bahçe toprağı arkadaşlar. Diğer küçük minik saksımda onunkinde de çiçek toprağı var. Hem bunların arasındaki farkları da görmek istiyorum. Hangisinde daha güzel olacak diye. Gerçekten köyden getirdiğim toprak da çok güzel. Böyle yumuşacık. Hiçbir şeysi yok. Bir gün önce sulamıştım böyle. Bakın elimde nasıl böyle tenem tenem dağılıyor arkadaşlar. Son derece yumuşak ve güzel bir toprak. Verimli yani belli. Hadi bakalım dikmeye başlayalım yavaştan.
Böyle ille elimiz toprağa değecek arkadaşlar. Gerçekten <laughs> toprağa alışınca insan özlüyor toprakla böyle uğraşmaya. Şimdi arkadaşlar bu diktiğim küçük saksıdaki çiçek, normal çiçek diktiğimiz çiçek toprağın olan saksımız. Bakalım ikisinin arasındaki farkı göreceğiz. Hangisi daha güzel büyütüyor. Aslında böyle çok güzel sebze yatakları da oluyor. Aslında minik minik böyle kasalardan falan bir sürü şeylerden de yapabiliriz ama önce bir minik saksılarda başlayalım bakalım nasıl olacak. İlerleyen zamanlarda belki de küçük bir sebze yatağı olur, farklı bir şey olur. Balkonumuzda yaparız arkadaşlar. Yazın zaten gerek yok. Biliyorsunuz yazın bahçemizde uğraşıyoruz. Kışın da böyle uğraşmak için balkonumuzda küçük küçük üretimler yapıyoruz. Evet, dikimini yaptığımız marullarımızı da can suyunu güzelce verelim ki can suyu biliyorsunuz arkadaşlar, bütün çiçekler dikildiğinde neye dikersek dikelim mutlaka can suyunu vermemiz gerekiyor ki onlar toprakla bütünlük sağlasın diye. Bu arada saksılarımızın altları delik, drenajlı. Tabii altlarında saksı var ama ben ara ara açıp onları havalandırıyorum. Böyle çiçeklerle, marullarımızla, soğanlarımızla <laughs> böyle minik bir <laughs> balkon hikayesi bu da gördüğünüz gibi. Tabii bu arada çiçeklerimiz de eksik kalmasın. Kuruyanları sulayalım arkadaşlar hep birlikte.
Artık marullarımızı güzel bir şekilde konumlandıracağız. Bol ışık olan yere. Aralığa girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz de o kadar güzel renk aldılar ki her biri ayrı güzel. Jelibonlarımız öyle. Aşkın gözyaşları, yani hepsi birbirinden güzel. Karanfillerimizi bir ara arkadaşlar elden geçirmeyi düşünüyorum. Mercan köşümüz de öyle. Artık geçen yılki dalları uzayınca alttaki yeni sürgünlere yer açmak gerekiyor. Onları bir ara elden geçirirken size çekeceğim. Böyle artık minik saksılarımızı da onların diplerine konumlandırdım. Ben seviyorum böyle saksı içine saksı koymayı. Hem tatlış görünüyorlar. Sardunyalarımız da öyle güzel görünüyorlar. Yakut kolyelerimiz son derece güzel bir şekilde açmaya devam ediyor arkadaşlar. Birlikte saksı değişimi yaptığımız sardunyalarımız da iyi durumda. Evet, marullarımız burada duracak arkadaşlar. Burası çünkü sabah güneşi alıyor. Bol ışıklı bir yer. Hem esintisini alıyor. Böylece marullarımızın konumu şu anda iyi bir yerde. Evet. Yakut kolyelerimiz, diğer çiçeklerimiz hepsi gerçekten birbirinden güzel oldular. Maşallah, nazar değmesin. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, mutlu kalın, çiçekle kalın.